Merhabalar, bugün sizlerle birlikte Nebulous oynuyoruz. Özel oyunlara basalım Eren'cim.
Özel oyunlarımı
Evet.
bastım.
Şimdi öbür şeye gir.
Bir şeye girdim.
Hani böyle var ya bu. Şu.
Evet, oraya bastım.
Buna basacaksın. Sonra ise en üsttekine basacaksın. Dur lan, takımlıya girek. Bekliyoruz. En üsttekine basma, geriye çık.
Çıktım.
Yeniden böyle basacağım buraya. Takımlı var mı abicim? Var ama dolu.
Ben takımını bulamıyorum.
4 Beşinciye gir.
Şimdi tam biliyor musun?
Beşinci takımlı. Girdin mi? Abi birisi yem olmuş, yes.
Şimdi büyük mü?
Evet.
Ama beşinci bende dolu galiba. Evet, bende beşinci dolu. Tam şöyle var ya, bir gibi bir şey. O dolu, sonra başka bir şey var ya. O dolu.
Abi sus. Kocaman oldum. Abi yeni yok.
Ama şey, bende beşinci dolu hem de. Bekleyeyim biraz. Birisi çıksa da. Birisi çıktı zaten. O da boş. Bir çıkmadı birisi. Ya.
Aa, içime adam girdi. Aleren çabuk gir. Bizim takım çıktı. Benimki bizim takımdan olur.
Girdim.
Var mısın?
Girdim lan.
Büyük uçak var mı?
Evet, yeşilim.
Benim o. Tamam, içime girir.
Yiyor be. Merhaba. Bana yemek verdi. Sen şöyle de çok ben yok de bana yok demişti diye. Sen benden de büyüdün o büyüdün de. Onu yiyebiliyor musun? Hayır. Kaç.
Gir içime be.
Gidecek mi? Ha, aferin.
Onu alacağım işte, onu.
Neyi?
O yediğimi var ya, onu alacağım işte. Çok güzel.
Tamam.
Aa, Nebulous Kamer girdi.
Blows Kamer.
Ha, daha yeni yediğim. Adım, benim önceden adım Nebulous Kamer'di ya, onu yazmış. Şerif.
Küçük mü?
Evet.
Ben de büyük.
İkisi de aynısını yap.
Aynen.
O niye? O niye?
Leblas kemer. Lan bana öyle bu büyüklüğünü ye onun. Leblas kemer. O yedim bir tanesini, büyük bir tane adam. Lan ne verdin lan? Lan patlatma beni. Patladın da ben seni korurum yani. Sen git bizim tam, ben senden büyüğüm o.
Space at ona bir. Aferin. Birleşince benim parçalarımı yiyecekti de o yüzden. Benim canım.
Ana ben de tam olmayı mı düşünüyor kırmızı? Tam olmam ben. Koç olsun.
Hayırdır?
Haydi lasin. Haydi siz. Ben olmayı unutmayın. Bye. Ama ben de büyüğüm. Bak.
Benim kadar değil ama. Adam yem olmuş. Ben ilk 3 tane büyütme şeyi aldım. Adam yem olmuş. Onu da yedim. Sonra büyüdüm. Sonra da adam patlamış. Onun parçalarını yiyebiliyordum. Space atarak da yiyebiliyordum.
Oo ben de bu kadar büyüdüm Osman bak.
Space attım, yedim. Ama benden büyük değil. Al. Al şunu.
Duydun mu? Büyütme şeyleri buldu Osman. Bizim daha bir tane küçük parçasını alıyor beni.
Oğlum bizim takım yeniyor benim sayemde.
Hayır, bizim tam birisi durdu kırmızıda. Bizim tam onun küçük parçalarını aldı.
Aa, kırmızılar yeniyor artık. Kırmızılar yeniyor artık. Allah belanı versin.
Bu neydi seni?
Evet.
Vay oğlum.
Benim alacağım var ya, o yedi beni. Çok az kaldı onu almama da. Seni kovalayan beni yedi.
Biliyorum söyledim. Bunu patlatacağım.
Aa.
Patlat.
Patlatın lan bizim takımı.
Bizim tam değil.
Onun takımının işte.
Aa, patlattım zaten lan.
Aa, öldüm. Bizim takımının Allah.
<laughs>
Parçasını yiyordu tam. Öbür adam yedi bizim takımı. Ne yapacağız şimdi? Öldük biz.
Tümden fışkırtsaydım. Kırmızı olmalıydık. Kırmızı Yani. Osman aferin. Küçük parçalarını al. Aferin.
Aa, Allah belanı versin. Onun içine niye giriyorsun? Beni tam yiyemiyordu. Wow, öldüm.
Videoyu bulma lan.
Sus lan, konuşma sen. 6 dakika olmuş video.
Çok olabilir yani video çünkü.
Çok olamaz lan. Atılmıyor.
Aa, levelin çok oldu. Level geldi sana.
Evet.
Çok oynadığın için.
Öldüm ya. Adamı yiyordum tam. Allah senin belanı.
Zalanı.
Şimdi şuradaki büyütme şeylerini alıp onun parçasını yiyeceğim.
O patlamadı ki şimdi birleşti.
Bak şimdi.
Onu. Şunun küçük parçalarından. Osman sana geliyor. Aa, kazanıyoruz zaten Osman. Oo bey. Yarattı bey. Ver lan Osman'a.
Al işte onlar yeniyor. Kim bana verecek Allah? Öleceğim.
Beş verin lan kırmızılar takım olduysanız onlar. Hadi lan.
Aleren.
Yemek mi ver?
Yedi beni ya. Onlara yemek verdi. Ya olmaz ki ya.
Ben de ödüler.
Ya bana ne, ben oynamıyorum ya.
Aynen.
Au, öldüm.
Olmuş. Kırmızılar.
Of ya. Ben patlattım onları. Geberin lan siz.
Patlat onları. Biri adamı.
Allah öldüm. Mal onların parçalarını yiyebiliyorum. Bir sürü parçaları var. Ya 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 ya. Space at. Space at.
Diyor.
Oh be. <laughs> Ben söylemeseydim yenemezdin.
Ne?
Ben söylemeseydim yenemezdik.
Benim sayemde iyi ki ben büyümüşüm. Yani değil mi? Ama <laughs>
Ne lan, hayırdır?
haydi lan siz. Haydi lan siz. Patlatıyorlar Osman.
Tamam, ben şimdi onu yiyeceğim. Gel lan buraya.
Osman patlama.
Kaçma lan. Onu patlatmayın lan. Sizi gebertir Allah. Kaç.
Osman ben onu yerim.
Mal sana dikeni iltecek şimdi. Ona ilteceğim ben şimdi. Hayır.
Bana verirsen yiyebilirim derken hayır. Ali Eren mal, niye space atıyorsun?
Ya benden büyük oldu lan.
Belki Allah patladım. Ya Allah kaç ya. Mal Ali Eren yüzünden. Salak Ali Eren. Gördünüz arkadaşlar, bu mal Ali Eren yüzünden yenemiyoruz şu an. Tam yeniyorduk. Az kalmıştı. Ali Eren yüzünden her şeyi kaybettik.
Patlattım bir tane büyük adamı.
Ne olacak sanki, oyun bitiyor. Ben saymıyorum ki bu ne biçim Ali Eren'se artık. Mal Ali Eren.
Çıktın mı?
Hayır. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitiriyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.